Kendinize güvenin, öğrendiğiniz bilgiye güvenin. İlk aklınıza gelen her zaman en doğru seçenektir. Onu işaretleyin. Geçin, elinizden geleni zaten yapmış oluyorsunuz. Bu da olayın başka bir tarafı.
Ben her zaman şu moda giriyorum. Ya evet bugün canım sıkkın, evet bunu devam ettiremeyeceğim ya da işte bir umutsuzluğa kapıldığım vakitte diyorum ki Didar, çalışmaktan başka hiçbir lüksün yok. Yani
Sen emek verdin. Artık başarmak için hazırsın. Bunca zamanı beraber geçirdik. Sen hep beni gördün o kameranın ucunda. Ben sadece bu optiğe doğru baktım, bu lense doğru baktım, bu kadraja doğru baktım. Kimsin, nesin bilmiyorum ama seni seviyorum.
Yine bir haftayı geride bıraktık. Yoruldunuz, sıkıldınız, bunaldınız biliyorum ama dayanın arkadaşlar, az kaldı.
Ben elimden geleni yaptım. Ben bundan daha fazlasını yapamam. Eğer olmayacaksa da bari böyle olmasın deyince çok güzel şeyler oluyor. Netlerim yükselmiyor, başarılı olamıyorum, bir türlü olmuyor diyen öğrencilerimiz. Sadece çalışın.
Bazen hiç çalışmak istemezsin. Ya bırak çalışmayı, masanın başına oturmak bile o kadar zordur ki o kalemi eline alıp kaldırmak ne kadar çok enerji ister. Hiç motivasyonun yoktur, hiç enerjin yoktur. Ama sen o günlerin birindeysen eğer, gel biz seni tekrar bomba gibi, tekrar o full enerjiyle o masanın başına oturtalım.